İsveç'ten e, Rana ablamızın hocamıza yazdığı mektubu dinleyeceğiz. Buyurun Rana abla.
Muhterem hocam, daha önce sizin gibi çok değerli birine mektup yazmadığım için size ne yazılır, nasıl yazılır bilmiyorum. Yaşımın gençliğinden kaynaklanan cehaletimi hoşgörünüze havale edip hiç haddim olmadığını bilmekle beraber çocukluk döneminden itibaren hıçkırıklarla yaptığı dualara amin dediğim, dershane gibi olan evimizde her gün derslerine katıldığım, on yaşından beri kitaplarını okuduğum siz değerli hocamıza selam ve saygımı iletmek istedim. Ateşin düştüğü merkeze coğrafi olarak ne kadar uzak olursanız, olsanız da ateşin yakıcı etkisini yüreğinizin en derinlerinde hissettiğinizi bildiğim için size on üç yaşında başlayan hicret yolculuğundan, Medrese-i Yusufiye'de eğitimi devam eden ve yıllardır sesini bile duymadığım babacığımdan da bahsetmeyeceğim. on üç yaşında babasından koparılıp aile, annesiyle çöl yalnızlığına terk edildikten sonra kuzey rüzgarlarının üşüten ikliminde muhacir madalyası ile ödüllendirilen, şimdilerde ensar olma gayreti içinde olan, sizin bahsettiğiniz altın neslin kenarında kıyısında yer alma isteğiyle yanıp tutuşan biriyim. Bu nesil için gerekli donanıma sahip olmadığımın da farkındayım. Ancak benimkisi sadece bir istek ve dua. Bu neslin kıyısında köşesinde bir umut yer alabilmek için abilerimizin, ablalarımızın çağlayan saatlerinde testimi doldurmak için çaba sarf ediyorum. Ne var ki benim testim çok küçük, çağlayıp akan her şeyi içine almıyor. Büyüklerimin organize ettiği okuma kamplarını, kamplarımızın her birine altın nesil kadrosu olarak bakıyor, dizlerinin dibinde yer almaya çalışıyorum. Abi ve ablalarımızın yerli halkla diyaloglarını, birlikte yaptıkları faaliyetleri dikkatle izleyerek bulunduğumuz yerdeki yerli arkadaşlarıma yanlış model olmamaya çalışıyorum. Sizin kitaplarınızdan ve sohbetlerinizden edinmeye çalıştığım bilgiye göre, baharın gelişini beklerken hunharca takvim yapraklarını koparmak yerine, istikbalin takvim yapraklarına ışık tutan notlar düşürebilmek için, bahar yolcularının geçeceği yollardaki taş ve dikenleri, bazen elim kanasa bile temizleyen işçi grubunda olma, grubundan bir nefer olup, baharları başkalarına bırakarak Nam-ı Celili Muhammedi'nin adının duyulmadığı diyarlar arasında sefer yapma isteği olan biriyim. Temmuz sıcağının kavurduğu, kuzey rüzgarlarının savurduğu, biz anneli babalı öksüz ve yetimler, sevgi ilahiyle geldiğimiz bu coğrafyalarda gönlümüzdeki altın nesil tohumlarını genç çağlayanlar olarak besliyor, suluyor, yeşertmeye çalışıyoruz. Sürecin erken büyüyen çocukları, genç çağlayanlar olarak omuzlarımıza aldığımız vazifenin idrakindeyiz. Bilgimiz ve tecrübemiz yetersiz olsa da içimizdeki ümit ve inançla her türlü günahla kirlenen dünyamızı temizleyip, yaşanan zulümlere karşı taş kesilmiş ve vicdanları yumuşatmak için çağlayan olup Çağlayan olup akmaya söz verdik. Kuzeyin son derece sert ve soğuk iklimine rağmen gönül dünyamızda ümit esintilerini hissediyor, dünya adına bizi mağdur ettiklerini düşün, düşünenlere rağmen üzerimize sağanak sağanak inen sekinenin bizde oluşturduğu güven ve huzur içinde o ulvi gayemiz için yürüyoruz. Yürümeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Kitaplarınızda ve sohbetlerinizde çok sık vurguladığınız Nam-ı Celil-i Muhammedi'yi dünyanın her yerine ulaştırma düşüncesini biz, bizde uyandırdığınız için size teşekkür ediyorum.